Merhaba, altın, gram altın, gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons tarafında özellikle artık 1800 dolarları aşamadığımızı görüyoruz ama 1775'in de altına bırakılmıyor. Peki neden bu aralığa sıkıştık diyeceksiniz. Özellikle gramda 500'e yaklaştığımızda üstünde bir hamle gerçekleşmiyor. Aslında olması gereken şuydu. Ya 494'ü kırıp 483'lere kadar gevşeyeceksiniz ya 494'ün üstünde ise 514'e kadar hareketi yapacaksınız. Yani yükselmeyi sağlayacaksınız. Buradaki yükselişi sağlayacak olan sebeplerden bir tanesi dolar TL olacaktır diye düşünüyorum. Yani dolardan kaynaklı görürsek maksimum 514'ü görürüz. Onun haricinde tabii ki ons tarafından şu anda böyle bir beklenti içerisinde değilim. Peki neden ons düşmüyor diyeceksiniz. Dataları bekliyor. Amerikan dataları gelmeye başladığında 1775 desteğinin de kırılacağını düşünüyorum. Tabii çok sürpriz bir data gelmediği sürece nasıl bir sürpriz data olabilir? Özellikle işsizlikle ilgili önemli bir data gelirse ve kötümser bir data gelirse onsun yükseldiğini göreceğiz. Neden yükselecek? Tabii ki Fed'in faiz artıramayacağı anlamı çıkacaktır bu işten. Ama şu anda henüz öyle bir data yok. Ama sonuçlara baktığımızda uzun vadede böyle bir data çıkacak. Neden? Çünkü enflasyon odaklı şu anda Fed ama enflasyonun da geçici olduğuna inanıyor. Fed'in söylediği baştan beri geçici olduğuydu. Şu anda tam tersini düşünüyor. Geçici olmayacak, önlem almamız gerekir durumundalar. Hatırlarsınız ben geçici olmadığını daha önce de ifade etmiştim. Şimdi kaotik ortam nerede oluşacak diyeceksiniz. Kaotik ortam Fed işsizlikle baş etmeye çalışırken bu sefer hem işsizlik artacak hem enflasyon artacak. Yani bu problemde de faiz artıramayacak. Bu noktaya geldiğimiz takdirde altının gerçek rallisini, enflasyon odaklı rallisini birlikte yaşayacağız. Ama şu an için erken, biraz daha sabırlı olmak gerekiyor diye ifade edelim. Şimdi gelin hep beraber grafiklere bakalım. Şimdi ons tarafında özellikle 1800 dolarların geçilemediğinden bahsettik ve 1800 dolarlar geçilememesi, yani şu aralıkta kalmamız bizim için tehlikeli bir aralık. Yukarıya atamıyoruz kendimizi, atabilsek tekrardan bir 50 dolar yani 1857 dolarları göreceğiz. Ama görüntü şudur ki şu desteğin üzerinde kalıyoruz. Yani mavi trend çizgisi, bu da 1775 dolar. Bunun altı bizi 1730 dolar ve biraz daha aşağısına sarkıttırabilir. O yüzden Amerikan datalarını beklediklerini düşünüyorum. Yani sonuç itibariyle piyasa yukarı yönlü çok istekli değil. Aşağı yönde de data beklediğini düşünüyorum. Data geldikten sonra yeni bir satış dalgasıyla karşı karşıya kalabiliriz. Peki bu satış dalgası 1775 kırılırsa mı olur? Elbette kırılırsa, ama burada dikkat edeceğimiz rakam şunun aralığında ne kadar kalacağımız ya da datanın geldiği gün ve tarihteki hamlenin yoğunluğu oradaki satış sürecinin özellikle etkilerini artıracaktır. 1730 bence önemli. Altının ucuz olduğunu düşünüyorum. Yani 1730 doların altının ucuz olduğunu düşünüyorum. Orada en iyi fiyatı nereden bulunabilir? Tabii ki daha önceki hatırlarsınız ikili dip vardı. Yani 1680 ucuz bir rakam olarak karşımıza çıkmıştı. Burada bir dip daha arayışına girebilir mi? Onu takip edeceğiz. Ama dikkat ettiğim rakam 1775 dolar.
Peki neden 1730 doları konuşuyoruz? Şimdi buradaki grafikte göreceksiniz zaten. Altı şuradaki rakam 1730 dolar. Buranın altına sarkma ucuz fiyat anlamına geliyor. Yani ne kadar sarkacağı da tabii önemli ama 1680'in altını beklemiyorum şahsen. Ama 1680'i görür müyüz? O ayrı bir tartışma konusuna girecek. Yani şu 1730'dan da dönebilme potansiyelimizin olduğunu düşünüyorum. Kısacası burada bir riskimiz var. 100 dolarlık bir riskimiz var. 100 dolar aşağıya gelebilme potansiyeli bir Amerikan datasıyla karşı karşıya bizi bırakabilir. Daha aşağısı olur mu? O kadarını beklemiyorum. Dediğim gibi buradaki ikili dibin önemli olduğunu düşünüyorum. Geçelim grama. Gramda yukarı yönlü hareketlerin başlamaya çalıştığı bir gün yaşadık ama sonuç olumsuz sonuçlandı diyelim. Üzerine atamıyoruz. Şurada kalıcılık sağlasak 514'lere kendimizi taşıyacağız ama onu da sağlayamıyoruz. Özellikle baskı var. Yani şuradan gelen bir baskıyı zaten görüyorsunuz ve karşımızda yavaş yavaş bizi aşağı doğru iten bir süreçle karşı karşıyayız. Ne kadar bu süreç bizi aşağı doğru itebilecek? Birkaç günümüz kalmış ya da bugün özellikle gelebilecek datalarla aşağıya bizi sevk edecektir. Şimdi destek noktamız 489'a geldi. Bu ne demek? 483 rakamıydı hatırlarsınız. 483'ten daha aşağısını görebilme ihtimali var mı ona bakacağız. Şimdi şuradaki desteği kırarsak karşımıza 480 çıkıyor. Bizi 480 tutacaktır, onu söyleyeyim. Ama tuttuğu aralıkta yine dar bir aralık içerisine girer. Yani 480'den aldığım yeni malı tekrardan satabileceğim nokta 493'e geliyor. Yani aynı gün içerisinde 490'lara buradan aldığımı geri verme zorunda kalabilirim. Tabii bu bir varyasyondan bahsediyoruz ya da bir seçenekten bahsediyorum. İlk önce burayı görebilmemiz lazım. Yani 480'leri görebilmek lazım. Orayı gördükten sonraki ilk atakta 493'lerin yeniden aşağıdan alabilmek için ikinci parçada bir seçenek olacağını düşünüyorum. Çünkü birinci parçayı 496'dan almıştım. İkinciyi de 480'lerden almayı planlıyorum. Şuradaki desteğin kırılmasına rağmen onu ifade edeyim. Çünkü destek kırılsa da yine bizi dolar TL ayakta tutacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi bir diğer grafikte benim kendi sistemim. Tabii benim sistemimdeki direnç noktası yüksekte kaldı. Yani 530'lar, 538'lerde kaldı. Buraya doğru bir atak yapar mı? Oluşuma baktığınızda şöyle bir baskı var. Bir eğim de var ve buradan yukarı gitmesi için seçenekleri değerlendirelim. İç datalara bakmamız gerekiyor. Görüntüde yukarı yönlü atak çalışması var. Yani 180 dakikalıkta 521 göstergesi şu yeşil ortalamanın geçilmesiyle başlaması gereken durum. Ama ons gidemiyor. Ancak dolardan yapabilirsiniz bunu. Dolarda da hareket biraz daha 8.80 ile 8.60 arasına dar bir aralığın içerisine sıkışmış durumda. Bu da bize yeni bir atak getirmiyor ve bizi de tekrardan 514 seviyelerine taşımıyor diye ifade edelim. Yani satış gelme ihtimali biraz daha ağır basıyor olarak ifade edelim. Neden? Gümüşe bakacağız. Şimdi gümüşteki durum bize önümüzdeki süreci aslında anlatıyor. Bakın şuradaki desteği kırdı. Şu mavi desteği kırdık ve altında sürekli kırdığımızı test ediyoruz. Gevşemesi gerekir. Evet, gevşemesi gerekir. Bekliyorum gevşemesini. Ama hatırlarsanız şurada da aynı cümleleri kurdum. Ne zaman gevşedi? Bir FED açıklamasıyla. Yani ne zaman gevşeyecek demektir? Bir Amerikan datasıyla. Yani piyasa Amerikan datasından olumsuz sonuç, altın için olumsuz sonuç ya da gümüş için olumsuz sonuç gelmesini bekliyor ki aşağı yönde bir satış, yeniden bir düşüş trendinde devam etsin diye. Ama şu anda henüz o data gelmediği için sadece gözlemliyor piyasa ama hazırlıklı olduğunu da ifade edelim. Gram tarafı ise elbette ki dünkü grafikte tam sınırda kapattık. Yani 7.16'da kapattık ama ben buranın aşağısına sarkmasını beklediğimi söyledim. Sebebini de ifade ettim. Özellikle gümüşün paritesindeki kırılma sebebiyle, yani aşağı yöndeki harekete çok dikkatli olmak lazım. Eğer taşıyorsanız stop loss noktanızı ifade edeyim. O da aşağı yukarı 7.18 civarları. Yani 7.18 stop loss olduğu sürece yukarı yönde eğimi düşünebilirsiniz. Yani buradan yukarı gidecek diye düşünebilirsiniz. Ama önemli olan nokta şu. Şuradan da bir trend çizelim. Zaten ne kadar maksimum gidebileceğinizi söyleyeyim size. Tam tepe noktasına gidemeyeceksiniz. Neden? Şuradan dönecek. Yani şu noktadan. Bu da 7.50. Yani 7.18 stop loss'la maksimumda 7.50'yi görebilirsiniz. Ondan sonra yine satış eğimi olduğunu görüyorum. Yani şuradaki grafiğe de baktığınızda zaten düşüş trendi içerisinde olduğunu görüyoruz. Yani maksimumda 7.50, oradan itibaren yine satış olur. Ama kendi paritesine baktığımızda aşağı yön daha ağırlıklı gözüküyor. 7.18'i stop loss olmayı hatırlamayı unutmayın diye ifade edeyim. Aynı saatlerde dolar TL videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.